Halk tarafından iyi bilinen mide ilaçları vardır. Mide koruyucusu olarak geçer adı. Öyle değil mi? Hepimiz kullanırız.
Evet.
Halbuki bunların etkisi mide asidini azaltmaktır. Mide asidini azaltırsanız ağızdan aldığınız gıdaların içindeki alerjen maddeler, proteinler parçalanamaz.
Sindiremiyoruz onu.
Parçalamayınca da bağırsaklara geçer ve kolayca alerji yapar. Yani mide koruyucu ilaçları kullanmak bağırsaktan ortaya çıkan veya gıdalardan kaynaklanan alerjiyi arttırmaktadır.
Hocam ben düzenli olarak mide koruyucu alıyorum her gün. Almadığım zaman çok şişkinliğim oluyor.
Kaç yıldan beri?
Uzun zamandan beri alıyorum.
Ben
Tam
3, 5, 7 yıl falan.
aldığımda şişkinliğim oluyor ya.
Bu da var tabii.
7 yıl, 7 yıl, yani 10 yıl,
Yan etkisi de budur. Bazıları adını vermeyeyim ama aldığınız zaman şişkinlik yapabilir. İlaç değiştirmek lazım o durumda hemen. Şimdi şöyle bir şey var.
yani 7-10 yıl var yani, bilemiyorum da 10 yıl, 10 yıla yakın var yani.
Çok iyi anlayabiliyorum. Yıllardan beri siz, efendim, 10 yıla yakındır bu ilacı kullanıyorsunuz. Bakın bu ilaçlar ilk 1980'li yıllarda çıktı. Rutin kullanıma girişi 1985'ten sonradır. Şimdi bunların bir özelliği vardı. İlk çıktığı zaman derdik ki yapılan deneyler sonucunda, bakın bu ilacı sadece 3 ay kullanın. 3 ayın üstüne çıkmayın dedik. Çünkü farelerde özel bir tip mide tümörünü arttırıyordu. Bunu fark ettik. Derken ne olmaya başladı biliyor musunuz? Bu ilaçlar kullanıldı, üst tüpleri çıktı, bir üstü daha çıktı ve kullanılırken Avrupa'da 5000 kişi 12 sene boyunca kullanmaya devam etti ve gördük ki hiçbir sorun yok. Ama birkaç sene daha geçince şunu fark ettik. Bu ilaçları kullanırken midede polipler oluşuyor, küçük polipler. Sonra biz o poliplere baktık, dedik ki buna fundik gland polipleri deniyor. Çok yaygın, endoskopi yaptıranlar bilir belki. Bunlar zararsız polip dedik. Çünkü aldık, dilim dilim kestik, 5 mikron inceledik, kötü değil. Ama bundan 3-4 sene öncesine kadar, özellikle 2 senedir üstünde çok duruyoruz. Fark ettik ki bu midede oluşan poliplerin %2,5'u kansere dönüyor. Durum değişti. O zaman bu ilaçları tekrar döndük, 3 aydan fazla kullanmayın diyoruz. Artık bu.
Ha, 3 aydan fazla kullanmayın diyorsunuz.
Ha bir de şu var, alerjiyi de arttırır bu. Biraz evvel dediğim gibi demir emilimini azaltır, yine kalsiyum emilimini azaltır çok uzun süreli kullanmak, ona da.